Hadi bakalım güzelim. Ye benim canım. Sen çift canlısın şimdi. Bol bol ye bak, bunlar vitamin P.
Ye yavrucuğum ye, patatesleri ye. Anneciğim ye de kolesterolünü yiyeceksin. <laughs>
Helal olsun, helal olsun. Bayılıyorum böyle bilinçli ebeveynlere. İşte bu ya.
Evet, Muhsin Kenan'ın sarhoş olup eve gelip ilk defa halıya kusma partisine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Aa, kim gelecek kız? Kim ki?
Bilmiyorum ki. Melahat teyze.
Melahat teyze. Çağır gelsin.
Ayşe. Gel.
Ne kız, ne oldu? Ah, anne.
Anne. Ne yaptın sen? Sen ne yaptın Ayşe?
Anne! Anne! Hiçbir şey yapmadım anne. Ne yaptım ben?
Hep bir şey yapmadın. Evliyken durdun durdun da boşanınca mı yaptın o çocuğu? Geberteceğim seni.
Anne! Anne kovalama ya. Kovalarsan nasıl anlatacağım ki ayrıca?
Ne anlatacaksın? Seni dinleyen mi var ki? Ne anlatacaksın? Şimdi geliyorum senin yanına. He?
Anne bir dinlesene, niye kovalıyorsun?
Seni cimcireceğim seni.
Anne kovalayıp durma.
Gel bakayım buraya. Gel kız. Ayşe gel be. Ne yaptın Ayşe sen? Ne yaptın ya? Ne yaptın sen kuzum, ne yaptın?
Ya film gibi şu an olanlar.
Ayşe kızım biz ne yapacağız, nasıl yapacağız ya? Bu çocuk orada evleniyor. Sen böyle nikahsız hamile. Abin öbür tarafta deliriyor, küplere biniyor. Ne yapacağız, nasıl olacak?
Sen merak etme Melahat teyze, herkes mutlu olacak.
Yok, ben mutlu olamam. Ayşe ile Kerem evlenmeden mutlu olmam, olamam.
Tamam, tamam. İşte o da bizim yapılacaklar listemizde var, sen merak etme.
Ama tabii yani kaderimiz neyse biz onu yaşarız annem. Yapacak bir şey yok.
He, kaderimiz neyse biz onu yaşarız. Olmaz öyle şey. Ben Muhsin Bey'le konuşacağım. Gelip seni isteyecekler. Hem de böyle komşular momşular herkes bilecek, görecek. Nasıl geldim sen biliyor musun? Kimse görmesin, laf söz olmasın diye aralardan geldim.
Tamam annem, sen öyle diyorsan öyle olsun.
Kuzum benim, güzel kuzum.
Rıza, oğlum. Sessizlik yemin etmiş kederinden. Vah oğlum vah. Bak sana bir şey sorayım. Evetse sağ elini böyle böyle yap. Hayırsa sol elini kaldır. Babası Kerem miymiş? Emin miyiz bundan? He, başka ihtimaller de var. Bak şu Ayşe'ye. Kaç kişiymiş? Parmaklarınla göster. Ondan fazlaysa benim parmakları da verip onlarla da göster.
Lan! Bak! Tövbeler olsun, bugüne kadar bir tane kadına elim kalkmadı. Allah belamı versin kalkmadı. Bundan sonra da kalkacağına elim kırılsın daha iyi ama. Abla, bir daha sağda solda Ayşe ile ilgili konuştuğunu duyarsan var ya, seni değil, senin o kocanı alır, ters çevirir. Onun da kahveyi süpürür, tuvaletlerini temizlerim ona göre. Gitmiş elin adamından hamile kalmış. Ya ben daha ne diyeyim ana, ben daha ne diyeyim ben ya?
Ya haklısın Rıza. Vallahi yani ne kadar kızsan, ne kadar üzülsen haklısın. Kim olsa senin yerinde aynı şeyleri yaşardı, hissederdi. Ben üzülmedim mi? Vallahi ben de çok üzüldüm. Yani
Çok zor ana, çok zor. Vallahi rezil olduk bütün millete ya. Mahallede kimsenin yüzüne bakamıyorum ben ya.
yok kuzum, sen ne yapacaksın millete? Boş ver millet ya. Millet senin kardeşin mi? Senin kardeşin Ayşe canından, kanından. O senin kardeşin ya.
Öyle bir kardeşim yok artık benim. Sildim ben onu defterden.
Ya yapma Rıza. Kurban olurum oğlum, öyle deme ne olur. Bak şimdi o iki canlı her zamankinden daha çok bize ihtiyacı var. Sakın kardeşine sırtını dönme değil mi oğlum? Şey yaparız, hep beraber otururuz, toplaşırız. Bir düşünürüz, hal çaresine bakarız. Hatta ben Muhsin Bey'i ararım, bakalım o ne diyor. Torununu o da tabii bırakmak istemez.
Ya ne anlatıyorsun anne sen ya? Ne Muhsin'i ya? Benim bacım hamile kalmış, ben daha ne konuşacağım Muhsin'le ya? Ne konuşayım ben onunla?
Oğlum hamile kalmış da kimden hamile kalmış? Kocasından hamile kalmış, ne var?
Eski kocasından.
Ya ama o ona aşık, seviyor ya Rıza. Sen bunu anlamıyor musun?
Ya bırak. Ben anlamam öyle sevmekten.
Senin bir şeyden anlamadığını ben şimdi anladım Rıza.
Ana ne yapıyorsun? Yavaş, sıcak ya.
Sus. Artık konuşma. Ben konuşacağım. Eski kocası eski kocası diyorsun. O kız niye boşandı acaba hatırlıyor musun? Ha? Geldin yaktın yıktın ortalığı. Yiğiterler bizim düşmanımız. Kız da gitti boşandı.
Ya ana.
Ya sus, bana cevap verme. Yeter. Şurama kadar geldi artık ya. Sabri'yle evleneceksin dedi, kız evden kaçtı. Artık çalışmayacaksın dedi, kız şimdi gitti kocayla yaşıyor. Ya Rıza, senin aklınla, senin kurallarınla biz mutlu mesut yaşayamayacağız oğlum. Ben bunu anladım. Sen de anla.
Bundan sonra ben ne diyorsam o olacak. Ha? Anladın mı? Ben şimdi Muhsin Bey'i arayacağım. Bir de oturup onunla konuşalım bakalım o ne diyor.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?